Hiç durduk yere kendini kötü hissettiğin oldu mu? Belki de bir hata yaptığında "Ben zaten yetersizim" dedin. İşte bu olumsuz düşüncelerin sesi. Olumsuz düşünceler genellikle çocuklukta veya geçmiş deneyimlerde oluşur. Bir öğretmenin küçümseyici sözü, ihmal edilmiş bir duygu ya da kıyaslandığın bir an. Bunlar bilinçaltına yerleşir ve zamanla benlik algını şekillendirir. Artık fark etmeden kendi iç sesin olmuşlardır. Bir başarısızlıkta hemen "Ben yapamam" dersin. Çünkü zihin geçmişteki acıyla bugünü birleştirir. Bu otomatik düşünceler gerçek değildir. Yalnızca öğrenilmiş yanılsamalardır. Peki ne yapmalı? İlk adım fark etmek. Bir düşünce geldiğinde onu sorgula. Bu gerçekten doğru mu yoksa geçmişin sesi mi konuşuyor? Zihnindeki bu yankıları fark ettiğinde onlara kapılmadan durmayı öğrenirsin. Kendini yargılamak yerine bu düşüncenin nereden geldiğini anlamaya başlarsın. Ve bu farkındalık zihinsel özgürleşmenin ilk adımıdır. Olumsuz düşünceler seni tanımlamaz. Onlar yalnızca geçmişin sana öğrettiği hikayelerdir. Ama bugün o hikayeyi yeniden yazma gücü sende. Unutma, düşüncelerin değil, farkındalığın seni özgürleştirir.